Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sezonu açmaya geldik. Köprüköy'deyiz.
Nasip olursa, nasibimiz de varsa balık tutacağız.
Nasibimiz varsa tutacağız inşallah.
Bugün misafirimiz var. Ee, Veli kardeşimizle beraber geldik nasip olursa.
Beni de aranıza kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah bugün bir e, şöyle on on beş tane balık tutarız.
<laughs> on beşe de değiliz biz. Kanaatkar kişileriz. Adam başı birer tane tutsak bizim için
Ya daha iyi.
Yeterli ya.
yeterli. Ee, nasip kısmet. Akşama kadar şansımız deneyeceğiz. Dün yağmurluydu, gelmedik. Bugün pazar. Kaç ayın kaç olmuş bugün?
Bugün ayın on dokuzu, yirmisi.
on dokuzu. on dokuz değil mi?
yirmisi bugün.
yirmisi.
yirmisi.
yirmi Nisan.
yirmi Nisan.
yirmi Nisan resmi olarak sezonun ilk açılışını yapıyoruz. Nasibimiz de varsa tutarız bakalım. Hayırlısı diyelim. Herkese rast gelsin. İyi bir sezon diliyoruz deyip sezonumuza hayırlı bir şekilde başlıyoruz.
Sezonu başlatıyoruz. Hayırlı bir şey.
Çek bakalım onu şöyle.
Rastgele.
Rast gelsin herkese. Evet arkadaşlar. Su akmıyor burada. Normalde su aktığı zaman otlara at çek yapıyoruz, takılmıyor. Ee, ama bu aşamada at çek yapamıyoruz. Ee, biz de yanımızda sardalya getirmiştik. Sardalya deniyoruz. Attık. Şamandıralarımızı göster oğlum oradan şamandıramızı.
Göstereyim abi.
O da birbirine takıldı zaten. Şimdi şansımızı böyle deniyoruz. Nasip kısmet. Biz her zaman diyoruz ama biz geldiğimizde ilk zamanlar diğer videolar izleyenler farkına varıp tutamıyoruz. Aradan zaman geçiyor. iki saat, üç saat, beş saat sonra nasibimiz açıyor, tutuyor. İnşallah bugün de öyle olur. Nasibimiz de vardır. İlerleyen zamanlarda inşallah tutarız diyorum.
Evet arkadaşlar, açacağımıza devam ediyoruz.
Zaten telefon
Ensar saatini göster lütfen. Zaten çok güzelmiş. Ver bakayım. Evet arkadaşlar.
Yosun da temizlemişim bak, temizle.
Ensar'ın sahtesini görüyorsunuz.
Yosun'u da temizle.
Böyle turunculu deli dehşet bir şey.
Temizlesene yosun.
Temizleyeyim bari. Bununla bir tane turna yazıyorum sana. Hadi bakalım.
Bir de su çek. Su o kadar açık ki yani.
Su çok güzel.
Kendimizi göremiyoruz. Kendim bir attığın balığı göremiyorum. Kafayı yedim. Anca ağzının yattığı yerin önüne gelirse alır. Yoksa zor.
Bir daha söyle bakayım. <laughs> Aha. Vallahi vurdu.
Yemin et.
Yemin ederim.
Alsaydı gideydik ya.
Hadi lan. Yemin ederim vurdu.
Hissettin mi?
Hissettim.
Tam nereye attın?
Ya tüh, şuna üçlü iğne takak dedi babam ya.
Tam nereye attın? Baba tutuyor şimdi.
Hadi lan. Gel. Tüh.
Hadi. Arkadaşlar. Helal olsun be. Helal olsun. <laughs> Göster kardeş turnamızı. Yakınlaştır. Vay be.
Bir de yara almış baksana onun arkada.
Eee yandan bayağı yara almış.
Baksana.
Geleyim bir oraya.
Mahvetmiş.
Abo. Geliyorum.
Büyük bir turna tarafından.
Sonunda.
Mahvolmuş.
Bana vuran sen miydin ha?
Oğlum.
Neyle aldım baba?
Onu oraya götürme. Yoksa buraya gelir. Sen kapat şey, e, rivar al gelsene. Tamam.
Limit üstü mü?
Bakalım. Evet.
kırk beş vardır ya, kırk beş.
yirmi iki, kırk dört, yani kırk sekiz elli arası oğlum. kırk sekiz elli arası. Rivar al gelsene. Onu bırak.
Livarı al gel kardeş. Hadi ava devam edelim burada.
Hava devam. Biraz çabuk ol ama.
Hadi bakalım.
Hı.
Hay maşallah. Arkadaşlar.
Hı, öyle tutacağım.
Bakın bakın. Bir şey gelmiyor değil mi? <laughs> Şu hayvana bir bakın. İlk balığımızı aldık, sezonun ilk balığını. Hadi bakalım. Arkadaşlar Ensan aldı. Hadi bakalım be.
Başladı hadi. Başladı başladı. Veli amca sen geldin aldım ben. Sen geldin aldım.
Nasip.
Şey gelsene.
Şahin Ensa sen.
Burada. Hadi bakalım ilk defa.
Çekiyor musun oğlum?
Ver ver ben alayım. Hemen çekiyorum.
Sen çek.
Oo maşallah.
Ağzına iyi girmiş.
Lan.
Göster bana balığımızı.
Evet.
Evet.
İşte.
İyi almış, iyi almış.
Güzel.
Şey ver.
Bol şans.
Maşallah.
Hani şimdi tartın mı? Hani öbür balık nerede?
Livarda livar şu.
Öbür balık li livarda.
Aman ha. Lan ne canavar bir şeymiş bu böyle.
Keşke ilk baştan burayı şey yapsaydık, belleseydik.
O balığı yiyememiş mi? Ha sen öbür canlıyı şey yapmadın değil mi?
Yiyelim yiyelim.
Yok.
Evet.
Hmm.
Hay maşallah, hadi bakalım.
Bunu da rivarımıza koyalım. Hadi oğlum başla.
Değişikliği yaptım. Bir tane de şöyle yemimi göstereyim. Ensan yanına geldim. Ens kardeşim de tuttuğu için belki şans getirir bana diye. Şöyle pembiş bir tane taktım. Prenses turnaları avlamaya geldim. Hadi bakalım. Sarışın turnaları. <laughs>
Aşka kuşka turnalar gelsin.
Ha Ensan nasıl bir anlat bakayım tutmak.
Attım böyle yavaş yavaş çekiyordum. Su da bulanık zaten görmez diye. Zaten direkt önümde sallıyordu gene. Yavaş yavaş çekiyordum. Sonra bir atladı.
Evet.
Sonra zaten aldım dedim. Kepçeledik çıkardık.
Helal olsun. Mutlu musun bu durumdan?
Mutluyum.
Yeni makine kullanıyorsun peki. O nasıl?
Gayet güzel.
Çok güzel <laughs> yorumlarım var senin ya.
İlk balığı yeni makineyle aldık. Sarımı gayet iyi yani, balık tutunca da sarmasını gördük yani.
Hadi bakalım. Babam da Ruji ile aldı bir tane.
Babam da büyücüyle bir tane aldı.
Şöyle.
Sen de alacak mısın bugün?
Bakacağız artık.
Nasıl nasıl?
Ha iki tane bile aldık ya. Benim için yetti o ya. Su akmazken iki tane turna almak ne demek? At çek yapmakla sen biliyor musun? Ama gene iyi gibi su baksana.
Hayvan gene iyi görüyor vallahi, ben görmüyorum.
Hay vallahi la.
Ben görmüyorum vallahi.
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Balık kuyruğunu sallıyor mu, sallamıyor mu?
<laughs> Bak önümde bir tane şey var, harbi kıracağım ha.
Hepsinin yetti iki tane ya. Daha tutarsak da nasip yani.
Değil mi? Daha tutarsak daha iyi olur da yetti yani, zevkimizi aldık gibi.
Yetti vallahi ya. Zevki aldım. İnşallah Hüseyin kardeşim de tekrar bu zevki yaşar.
Sen bana oltayı bir ver bakayım çok hoşuna. <laughs>
Gel yemi değiştirelim.
Bir de yok la, oltayı deneyeceğim la.
Yok kardeş, ben yemi değiştirmek istiyorum.
Bak kardeş bir deneyeyim, sen de biraz dedim yemeyeceğim ya. Geri veririm sana oltayı.
Yok ben bu yemi sana veriyorum. Hadi sen de
Git abi, istemiyorum senin yemini.
değiştireceğim mi?
Ha?
Değiştiriyorum.
Evet.
Bir tane
Sahtemi şöyle göstereyim Ensar'ın. Sen bunu aldın değil mi?
Hı hı. Onu aldım.
Ben önceki buraya geldiğimizde iki taneyi de ben bununla aldıydım zaten. Beyaz. Sarı cavcavlı kafa. Hadi bakalım. Ensan yarım saattir buradan atıyor. Bir tane balık aldı. Ben buradan yarım saat atayım, iki tane balık atayım hadi.
Aynen öyle.
İnşallah.
Aynen öyle kardeşim.
<laughs>
Haydi bismillah.
Alamam mı diyorsun yani?
Alabilirsin. Bekliyorum yani.
Ben de bekliyorum biliyor musun?
Şöyle bari video açıkken bir vursa ya.
Hey la. Ne güzel gözüküyor değil mi? Oğlum sen kurbağasın, kuşu ötme, manyak mısın?
Vurma bak, balık diyorsan ha.
La o da kurbağaymış lan.
Şurada bak şurada.
Tutup da Çinlilere satan insan ne diyor?
Bizim kurbağayı atayım turnaya.
Şu kurbağa sahteleri oluyor ya yüzeyden gelen. Elemanlar onlarla nasıl tutuyor la? Vay çok güzel fena tutuyorlar ha.
Onlar güzel.
Şu yüzeyden gelen sahtelerden bayağı tutuyor insanlar, biliyor musun? Burada tutamazlar da burada yüzeyde görecekte, gelecekte nasıl yüzeyde görsün hayvan.
Nasip ya. Hadi işte tut da bir tane video açık et. Millet görsün.
Ha, izleyenlerin <laughs> nasibi yok.
Hadi bu da aboneler için atıyorum.
Hadi bakalım. yüz elli üç abone için Ensar gönderdi. Bir tane aksiyon veririm, valla alırım, görürsün bak. Aldım mı lan? Altta ot varmış. Bana bir tane takıldı ya. Şey. Vurdu ya. Orada aldım al, alacaktım. Bu benim tek şansımdı.
Efendim. Hadi be bir şey yapıştır bir tane trofe.
Kardeşim gel şey olmasa, ot gelmese harbi bak bir tane alabilirim. Gerçek diyorum. Her çektiğimde ot geliyor. Bu ne ya? Balık göremiyor ki ottan. Değil mi turnalar? O ne, bağım mı attı oraya?
Evet.
Baksana kardeş. Şu gelene bir bak. Sonra ben nasıl çıldırırım? Ah, bu ne? Bu ne?
Sabır sabır temizleyeceğim onu.
Allah Allah. Allah Allah.
Ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş.
Hadi bakalım. <laughs> İnsan edebiyata iyi çalışıyor. <laughs> Şu canlı yayındayken biraz daha geride atacağım ya. Benim attığım yerde hep ot var. Havada keseceğim şeyi. Ya da iyi attım herhalde. Heh. Tam ortaya attım bakalım. Biraz bassın. Biraz daha bassın hadi. Tamam yeter o kadar.
Oo, yeni başa geliyor.
Taktım mı aldım mı? Taktım herhalde.
Evet sevgili dostlar, bir avımızın daha sonuna geldik. Ee, nasıl geçti avımız?
Yorucuydu. Ama son anda yüzümüzü güldürdü yani.
Hmm.
Yoksa eve buruk gidecektik.
Evet, e, suyu çeker misin oğlum bak. Ya ırmaktayız. Irmak bildiğiniz mırık akıyor şu an. Yani ya dün çok bir yağmur vardı üç gün öncesi dün. Ondan dolayı, e, bundan dolayı büyük ihtimal e, saselerimizi görmedi turna. E, iki tane kandırabildik. E, arkadaşlar vardı. Onunla videosu çektik. E, onlar da e, üç tane aldılar.
Üç tane olmuştu.
Evet arkadaşlar. Şu şekilde balıklarımızı gösteriyoruz. Heh, bakalım.
Şöyle.
E, toplamda beş civarı bir turna aldık. E, nasıl geçti oğlum?
İyi, güzel, yorucu geçti ama biraz da. Ama yine değdi ya.
Hava aldık, temiz hava aldık.
Evet. Önemli olan bu doğanın atmosferini teneffüs etmek.
He, bir değişiklik. Evet.
Güzel bir gün geçti. Teşekkürler Cengiz Bey.
Evet.
Teşekkürler arkadaşlar.
Ne demek?
Bir şey değil bilmiyorum.
İnşallah bir dahaki sefere yine gideriz. Şuradan turnalarımızı gösterelim.
Evet.
Yaklaşık elli santim civarlarında iki tane turnamız var. Herkese rast gelsin diyoruz.
Rast gelsin.